Muğla Büyükşehir Belediyesi, MUSKİ Genel Müdürlüğü'nün peyzaj çalışmalarının susuz şekilde yapılabilmesi için düzenlediği iklim değişikliğine uyumda uluslararası susuz peyzaj çalıştayı yapıldı. Peyzaj çalışmalarının susuz şekilde yapılabilmesi için alanında uzman isimlerin de katılımıyla Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde düzenlenen İklim Değişikliğine Uyumda Uluslararası Susuz Peyzaj Çalıştayı Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın konuşmasıyla başladı. Muğla'nın su krizinden en fazla etkilenen bölgeler arasında olduğunu kaydeden Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Serbest Mimarlar Derneğimiz bizi ziyarete geldiğinde ilk konuştuğumuz problem su kriziydi. Projeleri olduğunu duyduk ve birlikte çalışma kararı aldık. Su krizinin etkilerini en fazla yaşayan bölgelerdeniz. Beklenmeyen iklim değişikliklerinin yaşandığı bir bölgede yaşıyoruz. İklim değişikliğinin küresel boyutlarını azaltamayız ama atacağımız adımlarla önemli etkiler yaratabiliriz. Önümüzde çok büyük tehditler var. Su krizi aslında tamamen siyasi ve küresel bir meseledir.
Muğla'mızda ve ülkemizde bulunan bütün meslek odalarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte her konuda çalışmaya, işbirliği, ortaklık yapmaya hazırız. Herkes bize getirsin projeyi, biz hepsini sahiplenmeye hazırız ayrıca. Su krizinin etkilerini en yoğun yaşadığımız bölge bizim bölgemiz. Ege ve Akdeniz'in özellikle batı kısmı Muğla, Antalya, Aydın, Denizli gibi bölgeler iklim krizinin etkilerinden en fazla zarar gören, iklim değişikliklerinin en fazla yaşandığı bölge. O yüzden bizim çok proaktif bir şekilde her konuya eğilerek çok hızlı çalışmamız lazım. Çünkü dünyanın ekosistemini bozan özellikle sanayileşme, fosil yakıtlar, ulaşımdan kaynaklanan çok ciddi bir karbon emisyonu, çevresel kirlilik gibi önümüzde çok büyük tehditler var. Bizler doğanın ayrılmaz bir parçasıyız. Doğa varsa biz varız, doğa yoksa biz yokuz. Doğal sistemi, ekosistemi bozarsak, biyoçeşitliliği yok edersek, denizlerimizi kirletirsek, tarımsal topraklarımızı kirletirsek, sularımızı verimli kullanamazsak, dediğim gibi atmosfere kontrolsüz bir şekilde sera gazlarını yaymaya devam edersek yakında büyük bir yok oluşa doğru gideceğiz. Her türlü büyük veya küçük müdahaleyi yavaş yavaş terk etmek durumundayız. Daha çevreci çözümler, daha doğal çözümler bulmak zorundayız. Bence bu toplantının en önemli çıktılarından bir tanesi de bu olacak. Bu toplantı bir ilktir Muğla'mızda. Muğla'mızdaki kuraklığa bakarsanız geçtiğimiz yıl bölgemizdeki en kurak il olarak zaten tespit edildik. Onun için bu toplantıların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim burada da yine şu anda teknolojiyi devreye sokmamız, işte damlama sulama sistemleriyle veya daha verimli topraksız tarım uygulamalarıyla Farklı bir şekilde suyu daha verimli kullanılabilir ve döngüsel şekilde kullanılabilir hale getirmemiz gerekiyor.
iki bin yirmi dört yılında Paris İklim Anlaşması ile belirlenen sanayi öncesi seviyeye göre bir buçuk derecelik sınıra ulaşmış bulunmaktayız. Başkanımızın da geçtiğimiz aylarda açıkladığı üzere Muğla olağanüstü kuraklık bölgesi. Günümüz dünyası iklim krizinin sonuçlarını çok boyutlu yaşamakta. Bu çok boyutlu kırılganlık uzmanlıkların işbirliğinde ortaklaşmasını gerekli kılmaktadır. Bizler Muğla'da Sayın Başkanımızın liderliğinde bu işbirliğine ve ortak aklın inşasına katkı sağlıyoruz. MUSKİ olarak yatırım programlarımızı iklim değişikliği ile etkin mücadele kapsamında ele alıyoruz. Suya erişim her şeyden önce bir haktır. Kaynaklarımızın azalması ve kuraklık gibi problemlerin yanı sıra temiz suya ulaşım da bizi bekleyen problemlerden bir tanesi. Bu kapsamda bilimsel verilerin rehberliğinde alanında uzman ekiplerle birlikte her konuyu yerinde incelemek bizlerin görevi. Dünya kenti Muğla hedefinde başkanımızın talimatı üzerine yerine getirdiğimiz birkaç uygulamayı paylaşmak isterim. İlk etapta bütçemizi yüzde yetmiş oranında arttırdık. Böylece yatırım bütçemizi de ikiye katlamış olduk. Menteşe ve Ortaca'daki su kesintilerini ortadan kaldırdık. Bodrum'daki su kesinti oranını geçen yıla oranla yüzde yetmiş oranında azalttık. Bunun yanı sıra yine Bodrum'da hat değişimleri ve hidrolik değişimlerimiz bu yılda devam edecek. Başkanımızın yerinden yönetim anlayışı gereği yaptığımız organizasyon değişikliğiyle arızalara müdahale süremiz bir buçuk saatten kırk beş dakikaya inmiş bulunmakta. Bozburun Yarımadası İçme Suyu Projesi ile Yarımada'daki altı mahallenin içme suyu problemi sonlandırılmış oldu. Sürdürülebilirlik ilkesi gereğince Denizova'da beş megawatt kurulu gücünde güneş enerjisi santralini devreye aldık. Bu da kurumumuza yaklaşık yirmi milyon T L şu ana kadar katkı sağlamış oldu. iki bin beş yılı ve devamında mevcut uygulamaları iyileştirmek ve geliştirmek üzere de çalışmalarımız devam edecek.
İklim değişikliği ve yeryüzündeki temiz su kaynaklarının hızla azalması artık sınır tanımayan bir küresel krizdir. Bu krizle mücadelede doğru stratejiler geliştirmek ve uygulamak bir tercih değil, bir zorunluluk haline gelmiştir. Amacımız yalnızca bölgemiz için değil, ülke genelinde de etkili olabilecek sürdürülebilir peyzaj anlayışını yaygınlaştırmak ve bu konuda öncülük etmektir. Ayrıca bu çalıştay, yerel otorite ile işbirliği içinde başarılı sonuçlar elde edebilmek adına da çok değerli bir fırsattır ve bunu çok önemsiyoruz. Çalıştayın gerçekleşmesinde emeği geçen Muğla Büyükşehir Belediyesi, MUSKİ, Muğla Planlama Ajansı ve kıymetli paydaşlarımıza içten teşekkürlerimizi sunuyoruz.